Merhaba arkadaşlar. Bugün de internette gördüğüm su geçirmez kibrit kutusunu yapacağım. Evimde bir tane mide ilacı kutusu vardı. Bunun su geçirmeyeceğini düşünerek yapmaya başladım. İlk önce kibritleri sığabildiği kadar yerleştirdim. 3 kutuyu sığar diye düşündüm. Biraz abartmışım ama 3 kutu sığmadı. Yalnızca 2 kutu sığabildi içine. 2 kutu da tam sığdı. Kibritleri yerleştirdikten sonra biraz yerleştirmesi zor oluyor ağzı dar olduğu için. Biraz vurman gerekiyor sağa sola. Biraz sallaman gerekiyor. Hepsini yerleştirdikten sonra daha sonra kibriti çakacağımız kısımları, sürtünmesi fazla olan kısımları ayırdım. Artık oranın tam ismini bilmiyorum. Zımpara benzeri bir kısmı var. İki kutuyu kestim. Yani 4 tane ateşi başlatacağım kısım elde etmiş oldum. Onları da nasıl yerleştireceğimi karar veremedim ilk başta. Kapağına mı yerleştirdim? Kapağına olmadı. Böylece kıvırarak ağız kısmına yerleştirmeye karar verdim. Oraya da güzel uydu. Kibritleri de almaya mani değil. İlk önce kibriti alıp sonra da onu alabiliyorsun. Ya da bir tanesini alıp diğerlerini orada bırakabilirsin. Ağız da güzel kapandı. Daha sonra su testine geçtim. Önemli olan suyu geçirecek geçirmedi. Yani o kadar suyun içine daldırmama gerek yoktu. Belki su sıçratmasından korusa yeterliydi ama ben biraz zorladım şartları ve suyun altında içine su girecek mi diye denedim. Hatta kapağını bile şöyle sağa sola biraz oynattım ki iyice zorladım şartları yani. Sonra kutuyu çıkardım. Biraz kuruladım dış kısmını. Merak ediyordum ben de gerçekten acaba aldım almadı diye. Kutuyu açtığımda kutunun sadece bu yiv kısımları ıslaktı ama kutunun iç kısmına, kibritlerin olduğu kısma gerçekten hiçbir şey geçmemişti. Ben de şaşırdım aslında. Sonradan biraz kapağını incelediğimde kapağın iki bölümden oluştuğunu gördüm ve o iç kısmı iyice sardığını fark ettim. Kibritler çok güzel, ıslanmamıştı ve yanıyordu. Birkaç daha deneme yaptım ve kutunun başarılı olduğunu kanaat getirdim. Bu kutudan evinde olan varsa atmasın, biriktirsin bu kutuları. Güzel kutular. Hem de çocuk kilidi de var. Direkt çevirince açılmıyor. Bastırarak çevirmek gerekiyor. Bu da başka bir koruma sağlıyor. İkinci aşamada benim kızım çok fazla yapıştırıcı harcıyor. Ve onun elinde bir tane kutuyu görünce aklımda şimşekler çaktı ve dedim ben bunu da kibrit kutusu haline getiririm dedim. Onu da denedim. Tabii bu stick yapıştırıcı çok korunaklı olacağını düşünmüyorum. Yaptım ama su deneyini birazdan yapacağım. Direkt içindeki yapıştırıcı kalıntılarını temizleyip kibritleri içine yerleştirdim. Kibrit çakma kısmını da sürteceği kısmı da tek bir tane kenarından iliştirdim. Ve oldu. Hem de açılıp kapanabilen bir şekli de var. Hoş bir şekli de var. Takipçilerimizden biri su deneyini yapmamı istedi. Şimdi ben de onu yapacağım. İnşallah su geçirmez. Su geçirse bile su geçirdiği yerleri silikonla kapatmayı düşünüyorum. Artık elime geçen her şeyi kibrit kutusu yapacağım bundan sonra. Bakalım, benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Evet, sıra geldi şimdi su deneyini yapmaya. Bakalım kutumuz su geçirecek mi? Diğer kutu gibi başarılı olacak mı? Evet, kutuyu Suyumuzu atıyoruz. Biraz çalkalıyoruz, sallıyoruz. Sanki su geçirmeyecek gibi duruyor. Bakalım inşallah geçirmez. Evet, şimdi bakalım büyük an geldi. Kapağını açalım. Evet, kibritler sağlam duruyor. Kağıt da sağlam duruyor. Bir deneyelim. Dibinde de su yok gibi. Evet, kutumuz su geçirmemiş. Çok sevindim. Bir kutumuz daha başarılı oldu. Bu kutu da testten geçti. Bakalım bundan sonraki kibrit kutumuz neyden yapılacak? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip ederseniz, takip etmiyorsanız şu an beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Türkiye'de hazırlıkçı kitlesi çok az. Gerçekten videoları da çok az kişi izliyor. Ama bir yorum geldiği zaman ben yine şevke gelip planlamalarını yapıyorum. Teşekkürler. Kendinize bakın. Hazır ve güçlü kalın.